New roads.
Mutlu günler, Business Ekonomi'ye hoş geldiniz sayın seyirciler. Haftanın ikinci iş günündeyiz piyasalarda. Günün ikinci yarısına yansıyan verileri paylaşacağız ve bugün önemli bir gün, hatta tarihi bir gün. 52 yıllık IMF ile olan süreç, IMF dönemi sona eriyor. Buna ilişkin detayları birazdan aktaracağız. Özellikle bugüne ilişkin detaylar, açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Ama önce kısaca bugün bahsedeceğimiz konu başlıklarından birazcık ifade edelim. Ipsos KMG Genel Müdürü Sayın Akın Şahin bizlerle. Tabii ki yarın önemli bir konferans var. Bu konferansla ilgili de notları, detayları sizden alacağız araştırmalara ilişkin. Ve onun öncesinde yine sayın seyirciler piyasalara bakalım. Özellikle bugüne bakıldığında yeniden borsanın 90.000 puan seviyesinin üzerine çıktığını gördük. 90.500 puan seviyesinde, 90.500 günün ilk yarısında da denendi ama tabii ki burada bir direnç olduğunu görüyoruz. Bu seviyeye yaklaşıldıkça kar satışlarının etkili olduğunu belirtelim. Bakalım 91.000'e doğru yeniden geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi, o rekor seviyelerde olduğu gibi hareket yaşanacak mı? 800 puanın üzerinde bir artış var. Bu da hisse senetlerinde %0.9 oranında artışa denk geliyor. Tabii ki özellikle Avrupa'dan, Euro bölgesinden gelen datalar yakından takip ediliyor bu süreçte. Euro dolar paritesine baktığımızda bir miktar gerileme sabah saatlerine göre 1.29.52. Yine hem Euro cephesinden gelen hem de Amerika'dan gelen hafta sonu gündeme damgasını vuran Fed'in kademeli olarak tahvil alımlarını azaltacağı yönündeki açıklamalar etkili olmuştu hatırlanacağı gibi bunun etkisiyle dalgalı bir grafik devam ediyor. Dolar 1.81'in üzerinde 1.81.30, Euro ise 2.34.76 seviyesinde, dolar yen paritesi 101.56 düzeyinde geçen hafta bıraktığımız yerde demek yanlış olmaz. Ve altın ons uluslararası piyasalarda düşüşünü sürdürüyor. 1427 dolar seviyesinde ve petrol fiyatlarında da düşüş söz konusu. Altına paralel 101 dolar düzeyine kadar gerilemiş durumda. Uluslararası piyasalarda durum ne? Kısaca bakalım. O zirvelerden düşüş dün olduğu gibi bugün de devam ediyor. %0.46 düzeyinde Kakaran'ta, DAX'ta %0.20 düzeyinde kayıplarla işlemlerin devam ettiğini, yani Borsa İstanbul'da yurt dışı piyasalardan ayrışan bir tablo olduğunu ifade etmekte fayda var. IMF dönemi bitti sayın seyirciler. Bunu az önce ifade ettik ki bugün aslında Başbakan Erdoğan'ın grup toplantısında da ifade ettiği gibi Türkiye 1947 yılında IMF'ye üye oldu. 1961 yılında ilk kez kaynak sağladı ve 52 yıllık süreç geride kalmış oldu. Bugün Başbakan Yardımcısı Ali Babacan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ankara Şubesi'nde parayı bir tuşa basarak IMF'ye son 421 milyon dolarlık borcu ödedi ve son taksitte yatırılmış oldu.
Türkiye'nin 28 Ocak 2013 itibariyle IMF'ye 19. standby'dan kalan borcu yaklaşık 860 milyon dolar düzeyindeydi. Borç 14 Mayıs 2013'te yaklaşık 421 milyon dolarlık son taksitin ödenmesinin ardından bitti. Türkiye 11 Mart 1947'de üye olduğu IMF ile bugüne kadar 19 standby anlaşması yaptı. Ülkedeki siyasi ve ekonomik istikrarın da katkısıyla bu anlaşmalardan sadece son iki standby başarıyla tamamlandı. Türkiye IMF ile yaşadığı bu süreçte fondan 50 milyar doların üzerinde kaynak sağladı. Başbakan Erdoğan bugün grup toplantısında Türkiye'nin uzun bir aranın ardından IMF olan borcunu kapattığını belirtti. Türkiye'nin IMF'ye olan kredi borcunun son taksitinin transferi Başbakan Yardımcısı Babacan ve Hazine Müsteşarı İbrahim Çanakçı'nın katılımıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ankara Şubesi'nde gerçekleştirildi. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, ülkemiz IMF'ye kredi sağlayan ülkeler grubuna girdi. Toplamda 5 milyar dolarlık bir taahhütte bulunduk açıklaması yaptı. Sayın seyirciler, Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM'in bugün bir açıklaması vardı. Türkiye ekonomisini değerlendiren ihracatçılar arasında gerçekleştirilen anket sonuçları bugün açıklandı. Tabii anket sonuçlarına bakıldığında beklenenden çok da farklı değil. Malum özellikle ilk 3 aylık ilk çeyreklik döneme bakıldığında cari açık verilerinden de bunu gördük. Sanayi üretimi verilerinden de özellikle gördük. Büyümenin biraz daha yavaşlaması bekleniyor. İlk çeyrekte beklentinin altında demek çok da yanlış olmaz. Bundan sonraki 3 çeyreğe tabii ki %4 olan hedef için bakacağız ama bunun dışında biraz önce bahsettiğimiz IMF ile kapanan dönemi de sorduk. Çözüm sürecini sorduk. Reyhan Baysan'ın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi ile röportajını ekranlara getiriyoruz.
Şu anda bu rakam 400 milyon dolarlara.
Türkiye İhracatçılar Meclisi yılın ilk çeyreğini değerlendiren ve ikinci çeyreğine dair beklentilerini açıklayan anket çalışmalarını paylaştı. Tim Başkanı Mehmet Büyükekşi, Başbakan Erdoğan'la bugün çıkacakları ABD ziyaretinde özellikle serbest ticaret anlaşması konusunda Türk iş adamlarının vurgulayacakları taleplerden bahsetti.
Bizim de burada birinci önceliğimiz böyle bir konuda Türkiye olarak bir haksız rekabete uğramamak, en azından eş zamanlı olarak AB ne zaman bu anlaşmayı imzalarsa Türkiye'nin de aynı zamanda eş zamanlı imzalaması bizim serbest ticaret anlaşmasıyla birlikte ticaretimize olumlu katkı sağlayacak. Ama biz bir adım daha ileri gidiyoruz. Mümkün olursa Gürcistan'la Türkiye'nin yaptığı STA anlaşması gibi bizim AB'den daha önce böyle bir anlaşmayı ABD ile yaparsak bize önceden büyük katkı sağlar. Çünkü öbür tarafta 27 ülke var AB'nin içerisinde. Türkiye tek ülke. O müzakere başlamasıyla birlikte biz bunu Sağlayabilirsek o zaman emek yoğun sektörlerimizde, hazır giyimde, tekstilde, deri ayakkabıda, kuyumculukta, bu tür sektörlerde bize büyük bir katkı sağlar diye düşünüyoruz.
İhracatçıların karlılık anlamında en büyük sorunlarının rekabetçi fiyat sunamama olduğunu belirten Büyükekşi, Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklediğini belirtti.
Faizlerin bir miktar daha düşmesi bizim rekabet gücümüzü artırma konusunda önemli bir etken olur. Çünkü bizim baktığımızda biz özellikle ihracatçıların %53,5'u döviz kurlarıyla ilgili sıkıntıları olduğunu sunuyor. Yine en önemli konulardan biri rekabetçi fiyat sunamama. Bu da büyük bir sıkıntı. Faizlerin düşmesi bu yüzden bizim rekabet gücümüzü artırma konusunda önemli bir katkı sağlayacak diye düşünüyoruz.
Büyükekşi, 2013 büyümesinin 2012'de olduğu gibi ihracata dayalı olmasını talep ettiklerini vurguladı.
Geçen yıl 2.2'lik büyümenin 4.1'i ihracattan geldi. Bu yıl %4 büyüme hedefi var. İhracatçı eğilim anketinde bu %6 beklenti anketinde. Biz tabii ki ihracattan dayalı bir ekonomi olmasını talep ediyoruz. En az büyümenin yarısının bu sene ihracattan gelmesini talep ediyoruz. İç piyasanın da bu konuda destek vermesi gerektiğini, böylelikle Türkiye'de %4'ün üzerinde bir büyüme bizim beklentimiz. İnşallah biz %4 ile 5 arası bir büyüme olmasını Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak ümit ediyoruz.
TİM Başkanı, Türkiye'nin bugün itibarıyla IMF'ye borçlu olmamasını büyük bir devrim olarak nitelendirdi.
Gerçekten tarihi bir gün. 52 yıl sonra Türkiye artık IMF ile ilgili herhangi bir borç sıkıntısı büyük bir yük olarak ortadan kalkmış oluyor. Bu bize şunu gösteriyor. Gerçekten Türkiye'de bazı şeyler artık değişiyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi masanın öbür tarafına geçip eğer şartlar uygun olursa bu defa 5 milyar dolar bir IMF'e borç verme konusunda bir konu var şu anda. Bu da bize şunu gösteriyor ve 2014 yılından itibaren de Türkiye bu konuda önemli bir oyuncu olacak. Türkiye masası şefi olacak. Bu da bize Türkiye'nin son 10 yılda gelmiş olduğu ekonomik büyüme, gelişme, Türkiye'nin bu konudaki attığı adımlar, hep yaptığı standby anlaşmaları, bu standby anlaşmaların birçoğunda da maalesef hep yarım bırakmış, sürdürememiş. Halbuki bu sefer böyle bir şey yok. Ve biz ihracatçılar olarak hep IMF'de yapılan anlaşmalara karşı çıktık. Son 2008 yılında tekrar standby anlaşması yapılmak istendi. Biz buna hep itiraz ettik. Çünkü yapılan anlaşmalarla Türkiye'nin ihracatı maalesef olumsuz etkileniyordu. Çünkü IMF'in tavsiye ettiği düşük kur, yüksek faiz politikası Değerli TL Türk ihracatına olumsuz etki yapıyor ve karlılık oranları o zaman da çok daha fazla düşmüştü. O yüzden ihracatçılar açısından daha da tarihi bir gün olarak görüyorum.
Çözüm sürecine de değinen Büyükekşi, süreci ihracatçılar olarak desteklediklerini belirtti.
%75 oranında ihracatçılar çözüm sürecini destekliyor ve bu konuda ilk 500 firma daha da yüksek, %83 nispetinde. Bu da bize şunu gösteriyor. Biz zaten daha önce Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak çözüm sürecine desteklediğimizi söylemiştik.
Yayınımızın başında da aktardığımız gibi sayın seyirciler, Ipsos KMG Genel Müdürü Sayın Akın Şahin bizlerle. Tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi birçok araştırma var. Aslında hayatımızda birçok şey araştırmaya dayanıyor. Özellikle sosyal, ekonomik, toplumsal, siyasi araştırmalarda kuşkusuz.
Evet.
Yarın aslında tüm bunların da ele alındığı bir konferans düzenleniyor. Bu konferansta Araştırmada Yenilikler 2013 konferansı. Yarın özellikle birçok konu konuşulacak. Panelleri kısaca aktaralım. Sosyal medya, büyük veri, coğrafi konum bazlı araştırma, mobilin gelişen ülkelerde nasıl kullanıldığı ve siyasal araştırmada devrimci yöntem, Amerika Başkanlık kampanyasının yöntemi, öyküsü konuşulacak.
Evet.
Çok fazla konu var gibi ve heyecanlı konular gibi de görünüyor aslında.
Evet.
Konferanstan kısaca bahsedelim. Özellikle bu sosyal medya kısmı bayağı ilgimizi çekti.
Tabii ki bu yıl beşincisini düzenliyoruz ve her yıl Türkiye'de ya da dünyada gündemde olan, yeni kullanılmaya başlanan araştırma yöntemlerini hem gündeme getirmek hem tartışmak, bunu da konunun global yerel uzmanlarıyla birlikte ilgili kitlelerin karşısına çıkarmak amacıyla yapıyoruz. Bu yılda da bahsettiğiniz gibi pek çok konu başlığından bir tanesi sosyal medya. Çünkü çok gündemde, çok popüler ve tabii ki gerek toplumsal, gerek siyasal, gerek ekonomik aktörlerin tamamının ilgisini çeken bir alan. Çünkü çok fazla kişi, çok fazla etkileşim içerisinde teknolojiyi kullanarak büyük komüniteler, topluluklar oluşturuyorlar ve o toplulukların içerisinde değişik gündemler, değişik konu başlıkları ya da tartışmalar ortaya çıkıyor ve bunların siyasal aktörler ya da ekonomi aktörlerin gelecekteki alacağı kararlar ya da almış olduğu kararların kaderini belirleme gücü var. Artık orası biliyorsunuz dünyada toplumsal olayların akışını bile değiştirebilecek bir güce ulaşmış bir yerde duyarsız kalmak mümkün değil. Dolayısıyla araştırma sektörü de zaten alınacak kararlarda alabilecek riskleri minimize etmeyi hedefleyen bir yaklaşımla buraya ilgi duyuyor. Burada farklı açılardan yaklaşıyor tabii ki. Bu sosyal medyayı anlamak, oradaki gündemi izlemek şeklinde olduğu gibi oranın nasıl kullanılabileceğine ilişkin ipuçlarını da ilgili çevrelere ulaştırmak gibi farklı yaklaşımlarla sosyal medyaya yönelik araştırmalar yapılıyor.
Artık son zamanlarda çok sıklıkla herhalde araştırma metotları açısından kullanılmaya başlandı. Yani ne kadar sağlıklı olduğu konusunda da kuşkusuz tartışmalar vardır herhalde. Yarın da bu tartışılacak.
Tabii ki nasıl kullanılabileceği ve neler yapılabileceği önemli şeylerden bir tanesi. En önemli şeylerden bir tanesi, evet, sosyal medya katılımcıların gönüllü ve kendi istekleriyle paylaştığı bilgilerden oluşuyor ve dolayısıyla siz oraya müdahale ederek oradan veri toplamaya çalışmanız, biz geleneksel olarak insanlarla temas kurarız, telefon açarız ya da anketörlerimizle karşılarına çıkarız ve sorularımızı sorarız. Onlar da beyan ettikleri şeyleri, bize söyledikleri şeyleri kaydeder, sonra analiz ederiz istatistik kullanarak. Ama sosyal medya öyle bir ortam değil. Siz oraya müdahale etmeye çalıştığınız zaman onun aurasını bozuyorsunuz, yapısını bozuyorsunuz. Dolayısıyla onun yapısına müdahale etmeden izlemek önceliklerden bir tanesi. Yani sosyal medyayı dinlemek, oradaki konuşulan gündemi belirlemek, trend topiklerini belirlemek, bunların markalar, ürünler, kişiler, siyasi figürler olabilir ya da bir takım politikalar olabilir, toplumsal ya da siyasal. Bunların anlamlarını çözebilmek, geleceğin araştırmasının trendleri ya da beklentileri araştırmadan.
Evet, ikinci panel, ikinci bölüm diyelim. Büyük veri için analitik yol haritası. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi büyük veri son zamanlarda çok ciddi gündeme geldi. Bunun yine bir teknoloji tarafı var. Çünkü gelişen bilişim teknolojileriyle çok ciddi miktarlarda verilerin işlenmesi mümkün olmaya başladı. Fakat verinin işlenmesi, analiz edilmesi demek ondan bir takım tablolar oluşturmak anlamına gelmiyor. Oradan anlamlı işgörü çıkartabilmek gerekiyor. Bu işin yapılabilirlik kısmını halletti. Diğer taraftan da sosyal medyayla da çok bağlantılı. İnternet ya da online ortam dediğimiz çevremizde ya da şirketlerin, toplumların kendi hafızalarında ve da ortamlarında ciddi miktarda büyük veriler var. Müşteri verileri, alışveriş verileri, oy verme davranışları, hatta hava durumu. Fakat tüm bunlar her biri tek tek analiz edilebilir düzeydeydi daha önce. Yani biraz tıptaki patolojik analiz gibi bir parça alıyorsunuz, mikroskopun altında inceliyorsunuz ve sadece onunla ilgili yorum yapıyorsunuz. Oysa ki tüm vücudu taramak ama o detayı da yakalayabilecek, yani farklı kaynaklardan gelen verileri tek bir platformun altında analiz etmek ama oradan da bir içgörü çıkartabilmek. Büyük veri denilen trend aslında bu.
Evet, aslında şirketler için de birçok araştırma yapıyorsunuz.
Evet.
Sizin bilgi bankanız oldukça fazla ama tabii bunları kamuoyuyla paylaşma noktasında bir şirketlere özel olduğu için belli kısıtlamalar söz konusu.
Evet. Aynen.
Ama sizde bu bilgi bankasının çok fazla olduğunu da tahmin ediyoruz.
Araştırma sektörünün evet özelliklerinden bir tanesi. Çünkü evet müşteriye özel, onların talepleri üzerine yapılan araştırmalar büyük çoğunluğu oluşturuyor burada. Fakat hani büyük veri konusundaki asıl konu şirketlerin kendi sahip olduğu veriyle internet ortamında çevrede olan verileri ve bu bizim yapmış olduğumuz araştırmaların verilerini tek bir platformda eritebilecek olan bir gelecekten bahsediyoruz tabii orada.
Şimdi bu Londra Olimpiyatlarında kullanılan somut örneklerle yapılan araştırmalar, yani anında veri nasıl araştırmada kullanılır ya da o anında verilerden araştırma sonucu nasıl çıkarılabilir? Mobil cihazların sunduğu bir kolaylık diyelim buna yeni dünya için.
Aynen. Tabii şu anda evet teknoloji bir taraftan, evet sosyal medya bir taraftan da mobil. Özellikle Türk halkının biliyorsunuz akıllı telefonlar ya da gelişmiş telefonlar olan ilgisi de gittikçe artıyor. Tüm dünyada böyle bir trend var. Fakat bunların sağladığı olanaklarda nasıl kullanılabilir? Tabii ki iş dünyası da politik dünyada bunun peşinde. Londra örneğin Londra Olimpiyatları sırasında gerçekleştirilen bir çalışma. Çünkü o cihazları siz yanınızda taşımakla aslında bir takım verilerinizi dünyada bir yerlerle paylaşıyorsunuz. En azından mobil operatörlerinizle. İngiltere Ipsos'ta bizim İngiltere'deki Ipsos şirketimizde oradaki en büyük mobil operatörlerden EE ile yapmış olduğu bir işbirliği sonucunda kişilerin herhangi bir kişisel bilgisini almadan sadece konum bilgilerini kullanarak o insanların işte olimpiyatlar sırasındaki davranışları, bulundukları, buna jeolokasyon araştırmaları deniyor. Ki bu hani pek çok şekilde yapılabiliyor. İşte alışverişçilerin atıyorum bir alışveriş noktasındaki bir süpermarketteki davranışları, oradaki etiketlere, reklam panolarına ya da ürünlerin yerleşimine olan tepkilerine kadar pek çok anlamda kullanılabiliyor. Ve daha da güzeli bu veriler insanların hani kendilerini direkt göndermek zorunda olmadığı veriler. Anket yaparken bir soru sorup cevap alırken burada aslında cihazlar o konumları belli ediyor. O davranışları gönderebiliyor ya da çok kısa bir şekilde bir iki soruyla da yapabiliyorsunuz. Orada jeolokasyonun getirdiği pek çok fırsat var.
Mutlaka gelişmekte olan dünyada mobil uygulama, araştırma uygulamaları var. Bir de son olarak süremiz el verdiğince yani konuşmak üzere dengeli kullanmak açısından siyasal araştırmada devrimci yöntem ve Amerika Başkanlık kampanyasının öyküsü de yine Clifford Young tarafından anlatılacak ki bu da herhalde öyküyü dinlemek açısından katılımcılar tarafında oldukça hani heyecanla beklenen bir konferans tarafı panel olacak diye tahmin ediyoruz.
Hı hı. Evet. Aynen. Kesinlikle.
İşin bir de tabii konferansa katılım noktasından da kısaca bahsedin isterseniz.
Hı hı.
Bu yıl beşincisi gerçekleştiriyor ama ilk 4 konferansta da işte katılımın oldukça yoğun olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve aynı zamanda bu yılda her yıl artarak devam ediyor bir şekilde katılım beklentisi ve bir de sosyal sorumluluk projesi var.
Evet, bizi en çok mutlu eden taraflarından bir tanesi biz bu yani mesleğimiz araştırma, evet buradaki yenilikleri paylaşmak, müşterilerimizle, insanlarla paylaşmak bizi mutlu ediyor ama bunun ötesinde bu projeyi gerçekleştirirken aynı zamanda topluma farklı bir katkıda bulunmayı da hedefliyoruz ki burada seçmiş olduğumuz konu eğitim ve son 5 yıldır her proje, her konferansın katılım ücretleri, katılımcılar bu konferansa gelmek için belli bir katılım ücreti ödüyorlar minimum miktarda. Fakat bunun tamamı bir eğitim projesine vakfediliyor diyeyim, bir sosyal sorumluluk projesine. Bu yılda son 3 yıldır TEGEV'le, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile değişik projelerde çalıştık. Bu yıl yine TEGEV'in Ateş Böceği Gezici Öğrenim Birimleri projesi var.
Bu projeye katkı yapıp gelecek 2 yıl içerisinde 6.000 tane öğrencinin farklı alanlarda farklı eğitimler almasını fırsat tanımayı hedefliyoruz. Dolayısıyla bu konuda da biz hani projenin bu kısmıyla da çok mutlu oluyoruz diyeyim.
Evet, yarın Swiss Otel'de gerçekleştirilecek bir konferans, araştırmada Yenilikler Konferansı bu yıl 5.si düzenleniyor.
Evet.
Bunu da son olarak hatırlatmış olalım. Sayın Akın Şahin, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, programımızı noktalıyoruz. Gün içinde ekonomideki gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.